Xabi Alonso'nun Barcelona'ya karşı Süper Kupa finalindeki yaşadığı hezimetten sonra takımdan ayrılmıştı. Yerine A takım teknik direktörü olarak Alvaro Arbeloa getirmişti. Genç antrenör Madrid ekibi ile çıktığı ilk maçta Copa del Rey'de alt lig takımı olan Albacete'ye 3-2 mağlup olarak büyük bir şok yaşatmıştı. Taraftarlardan tepki. Kupa hezimetinden sonraki ilk lig karşılaşması olan Levante maçında taraftarlar kupa maçının üzüntüsünü futbolculara büyük bir tepki koyarak gösterdi. Futbolcular şaşırdı. Levante maçında Bernabeu tribünlerini dolduran Real Madrid taraftarları, ısınma esnasında sahaya çıkan futbolcularını yoğun şekilde ıslıkladı. Futbolcuların şaşkın bakışlarla tribünleri izlediği görülürken, maçın başlama düdüğüyle birlikte tepkiler daha da arttı. Arda Güler alkışlandı. Real Madrid taraftarları, kendi oyuncuları topa sahip olduğunda ıslık çalarken, Levante takımı topa sahip olduğunda ıslık çalmayı bıraktı. İkinci devrenin başında oyuna dahil olan milli futbolcu Arda Güler, taraftarlar tarafından alkışlanan isim oldu. İstifa sesleri. Taraftarlar ayrıca kulübün efsanevi başkanı Florentino Perez için istifa tezahüratında bulundu. Arda Güler ikinci yarı oyuna girdi. Real Madrid, La Liga 20. Hafta mücadelesinde evinde Levante ile karşılaştı. Mücadelenin ilk yarısında gol sesi çıkmazken teknik direktör Alvaro Arbeloa ikinci devreye Arda Güler ile çıkma kararı aldı. Maçın oyuncusu seçildi. 46. dakikada Camavinga'nın yerine oyuna giren Arda Güler, iki golde de doğrudan etki yaparak karşılaşmanın oyuncusu seçildi. Penaltının oluşum pasını verdi. 56. dakikada gelişen atakta Güler, attığı pasla Kylian Mbappe'yi buluşturdu. Ceza sahasına giren Fransız futbolcu, rakibinin müdahalesiyle yerde kaldı. Hakem, penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Mbappe'nin vuruşu ağlarla buluştu, asist yaptı. Real Madrid'in 65. Dakikada kazandığı kornerde topun başına geçen Arda Güler'in ortasına iyi yükselen Asensio, meşin yuvarlağı filelere gönderdi. Zirvede fark 1'e indi. Böylelikle Real Madrid üst üste 4. galibiyetini alarak puanını 48'e yükseltti ve maç fazlasıyla lider Barcelona ile arasındaki puan farkını 1'e indirdi. PEREZ'e destek. Karşılaşma sonrası açıklamalarda bulunan Real Madrid Teknik Direktörü Alvaro Arbeloa, Florentino'ya yöneltilen yuhalamalar hakkında şunları söyledi: "Nereden geldiklerini biliyorum.
Yuhalamalar Florentino'yu sevmeyenlerden değil, Real Madrid'i sevmeyenlerden geliyor. Beni kandıramayacaklar ifadelerini kullandı. ARBELOADAN Arda sözleri. Milli futbolcu Arda Güler hakkında ise Arbeloa, Arda çok yetenekli. Pasları müthiş, çok genç olmasına rağmen tecrübeli. Bizimle birlikte önemli bir rol üstlenecek. Tırnak işareti.